Merhaba, ben Furkan Başaran. TED Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümü seçerken kendi ilgi alanıma ve hani isteklerime göre aslında bir bölüm seçmek istedim. Mezun olduğum sene inşaat üzerine bir deneyimim olmuştu. Hani bununla birlikte araştırma yaptığımda da iç mimarlık bölümünün bana çok yeterli ve hani ilgilerime bağdaştığını gördüm. Bu sebepten iç mimarlık bölümünü seçtim. TED Üniversitesi'ni seçme sebebim aslında başta TED Üniversitesi hakkında çok bir bilgim yoktu. Araştırdığımda konumu olsun, öğretim kadrosu olsun bana çok uygun olabileceğini düşündüm. Bu sebepten bu üniversiteyi tercih ettim. TED Üniversitesi, ideal sınıf mevcutları sayesinde sosyalleşmemizi kolaylaştırırken akademik anlamda da kendimizi geliştirmemizi kolaylaştırıyor. TED Üniversitesi'nde iç mimarlık ve çevre tasarım okumanın en büyük avantajı samimiyet diyebilirim. Hocaların ilgisi sayesinde teorikte öğrendiğimiz şeylerin sadece teoride kalmayıp pratikte de uygulanabilmesi bizler için çok önemli. Örneğin TED'in şu an Kıbrıs'ta gerçekleşen projesinde akademisyenlerle birlikte ben de görev alma fırsatı edindim. İç Mimarlık ve Çevre Tasarım bölümünde dersler olarak stüdyo ve tasarım odaklı başlamaktayız. Başta diyebilirsiniz ki biz ne yapıyoruz? Ama bir dönem sonra bir şeyleri tasarlamaya başladığınızda hep bütün taşlar yerine oturmaya başlıyor. Örneğin daha önce çok ilginç projeler yaptık. Bunlara örnek olarak bir Jeep ofisine ben bir tasarım yapmıştım. Onun haricinde bir ünlüye örnek olarak ben Jason Statham'ı seçip yapmıştım. Bu dönem daha çok sosyal sorumluluk üzerine bir proje düşündük. Bu da mülteciler için bir eğitim merkezi oldu. Bu şekilde hem ilginç projeler yaparken hem de sosyal anlamda doyum sağlayacak projeleri geliştirebiliyoruz. Bölüm derslerimizin dışında birçok dersimiz var. Bunlara ortak çekirdek derslerimizi örnek olarak verebiliriz. Bunların avantajı bölüm dışından öğrencilerle de birlikte olabildiğimiz için hem sosyal çevremiz gelişiyor hem de istediğimiz dersleri, ilgi duyduğumuz dersleri öğrenmemizi sağlıyor. İngilizce dil eğitimi görmenin avantajı, İngilizce şu an tüm dünyada konuşuluyor. Akademik anlamda araştırmalar yaparken kaynaklar erişimimizi çok kolaylaştırıyor. Ayrıca mesleğim açısından dünyadaki tüm gelişmeleri çok daha rahat takip edebiliyorum. Bunun yanı sıra yurt dışında bir kariyer düşündüğünüzde sizleri bir adım öne başlatıyor. Kendimi şu şekilde geliştiriyorum. Öncelikle diğer ülkelerde ve diğer üniversitelerde neler yapılmış daha önce bunları araştırıyorum. Bunun yanında bazı yarışmalar oluyor ve bu yarışmaları da takip ediyorum. Bu sene bazı arkadaşlarım bu yarışmalardan ödül aldı. Bu yüzden bu yarışmalara katılmak ve buralarda bir tecrübeyi yaşamak gerçekten çok önemli. TED Üniversitesi'nde aslında çok fazla aktiviteler oluyor. Bunlara örnek olarak konserler, bazı kariyer fuarlarını örnek verebilirim. Kariyer fuarlarında bazı iş olanaklarını ulaşabiliyoruz, stajlar bulabiliyoruz. Konserler sayesinde kendimizi bazen rahatlatabiliyoruz. Bazı çeşitli toplulukların etkinlikleriyle kendi ilgi alanlarımıza yönelik aktivitelere katılabiliyoruz. Topluluklara gelmek gerekirse daha önce yönetim kurulu başkanlığında bulundum. Çeşitli topluluklarda üye olarak bulundum. Hani kendi isteğiniz doğrultusunda birçok topluluk var. Bunun haricinde şu an öğrenci konseyinin aktif bir üyesiyim. Bu sayede de okuldaki etkinliklerde ve bazı çeşitli kararlarda, karar mekanizmalarında da etkin rol oynayabiliyorum. Üniversitemizde tam burslu olarak okuyorum. Bunun haricinde de daha önce organizasyon ekibinin bir üyesi olarak çalıştım. Şu an aktif olarak İç Mimarlık Departmanı'nda tutor olarak çalışıyorum. Bölüm başkanımız bir profesör. Bunun yanında akademik kadromuzun tamamı iç mimarlık kökenli. Bütün akademik kadronun farklı alanlarda uzmanlaşması da her sene bizlere farklı şeyler katıyor. Bu da bizler için çok büyük bir avantaj.